Merhaba. Yağmurlu günlerde yollarımızda oluşan irili ufaklı göletlerden geçerken diğer bir olumsuzluğa dikkatinizi çekmek isterim. Göletlerin derinliği eğer otonuzun egzoz seviyesinden fazla ise egzoz borusuna dolan su motorun stop etmesine neden olur. Karşınıza derinliği belli olmayan bir gölet çıkarsa maceraya atılıp bu göletin tam orta yerinde hareketsiz kalarak S O S vermek durumuna düşmeyin. Önce göleti geçmeye karar veren başka bir aracı bekleyin ve derinliği saptayın. Eğer derinlik egzoz seviyesi civarında ise motorunuzu yüksek devirde tutarak küçük viteste yavaş hareket edin. Hızlanmak elektrik donanımının ıslanma riskini artırır. Göleti geçinceye kadar motor devrini düşürmeyin. Sürücü arkadaşlar, bindiğiniz otonun amfibik özelliğinin pek olmadığını ve böyle derin sularda denizaltıya daha çok özeneceğini lütfen hatırdan çıkarmayın.
Bu program Otosan'ın katkılarıyla gerçekleştirilmiştir.